Yolumun üstünden seslendi bana. Gönlümün mabedi İstanbul gibi. Görmeye gelmişim gibi süslendi bana. Gönlümün mabedi İstanbul gibi. Üsküdar'ı gezdik, sonra dağıldık. Yıkılmış yerlerde yasa boğulduk. Tarihine bakıp sonra yıldık. Gönlümün mabedi İstanbul gibi. Güzellikten susar, aşktan beslenir. Ağaçlarda çiçek açar, hislenir. Laleler fısıldar, doğa seslenir. Gönlümün mabedi İstanbul gibi. Kıtalar arası dolaştık biraz. Çamlıca'dan bakıp gülüştük biraz. Kız Kulesi'ne de alıştık biraz. Gönlümün mabedi İstanbul gibi. Sultanahmet'teki nuru görmüşüm. Fatih'ten Eyüp'e sırra girmişim. Beyazıt'a doğru atlar sürmüşüm. Gönlümün mabedi İstanbul gibi. Galata Kulesi karşı bakıştı, kulesine giden yolu yokuştu. Boğazın içine çok da yakıştı. Gönlümün mabedi İstanbul gibi. Gitmek için şehre bakmışım önce. İzin verilmezdi, haklıydım bence. Vapurlar gönlümden gider mi sence? Gönlümün mabedi İstanbul gibi. Zeynep Saylan.